Herkese merhaba. Daha önceki videolarımda lenf sistemi ile ilgili böyle masaj yaptığımız böyle nazik bir çalışma vardı. O nazik çalışmayı nazik bir akışla desteklemek için bu pratiği hazırladım. Başlarken mutlaka o videoyu yapmanı istiyor, öneriyorum. Aynı zamanda istiyorum çünkü o zaman bunun hayrı olacak. Çünkü onunla aslında lenf nodlarını uyarmış, canlandırmış, e, çöp boşaltma sistemi olan lenf sisteminin kapaklarını, hani boşaltım kısmını açmış oluyorsun. Biz ne yapacağız şimdi? O neyi boşaltacak? Tabii ki toksinleri boşaltabilmesi ve bedendeki akışı dengelemesi için akış yapacağız. Nazik bir akış olacak bu. Dört ayağa gelerek başlayalım. Şimdi dört ayağa gelip ayak parmakların takılı olsun. Gönder kalçayı geriye çocuk pozuna. Elleri belki biraz daha öne al. Sırtı yuvarlayarak öne doğru gel. Nefes alırken çocuk pozuna doğru gönder kalçayı. Nefes verirken sırt yuvarlak öne gel. Nefes alırken kalça geriye. Nefes verirken öne doğru. Nefes alırken kalça geriye. Nefes verirken öne doğru. Tekrar kalça geriye doğru gitti. Şimdi öne geldiğinde sağ bacağını arkaya geriye uzat. Sağ dizi göğüse çek. Sırtı yuvarladım, kalça geriye. Sağ bacağı uzat ileriye. Sağ dizi tekrar göğüse çek ve sağ dizi solun yanına bırak. Sol bacağı arkaya geriye uzat. Sol dizi kendine doğru çek. Sol bacağı tekrar geriye uzat. Sol dizi kendine doğru çek ve solu sağın yanına doğru bırak. Ve buradan aşağı bakan köpeğe doğru gel. Sağ ayağını sağ elinin içine doğru getir. Sol dizin yerde olacak şekilde. Sol dizi biraz daha geriye bile alabilirsin. Sol el yerde, sağ elini yukarı kaldır. Yukarıda yumruk yap, aç. Sağ eli arkaya doğru al. Sağ eli yere doğru getir ve sağ kolu yukarı kaldır. Aç kapa. Sağ eli arkaya doğru uzat. Sağ eli aşağı yere doğru al. Sağ eli yukarıya gönder. Aç kapa. İki tur daha. Nefes aldım büyük. Boşaltıyorum. Tekrar alırken aç kapa. Veriyorum.
Alırken aç kapa. Şimdi eli getir. Sağ eli öne getirdim. Sol ayağımın üstünü yere çevirdim. Ve değişik bir squat pozu. Sağ ayağı aynen şu şekilde sol topuğumun üstüne oturuyorum. Bu şekilde oturmak zorsa belki biraz daha öne getirebilirsin. Çok kalmayacağız. Sol ayak parmağın takılı da kalabilirsin. Sağ elle ileriye uzadım. Açıp kapat. Sol el metinin arkasında. Sağ kolla uzadım. Sağ ayak yerde, side plank. Sağ diz büktüm. İleri uzadım. Aç kapa. Sağ elle side plank. Tekrar. Aç kapa ve side plank. Şimdi ortaya gel. Üstüme yıkmadan. <laughs> Buradan tekrar dört ayağa doğru geç. Dört ayaktan aşağı bakan köpeğe doğru gel. Sol ayağı sol elin içine, sağ diz yere. Sağ elin yerde olsun. Sol kolunu kaldır. Yumruk yap, aç. Sol eli aşağı doğru indir. Tekrar sol kolu kaldır. Aç kapa. Sol eli arkaya geriye al. Aşağı doğru. Yukarı kaldır. Sol el. Aç kapa. Aşağı doğru indir. Tekrar sol eli yukarı kaldır. Aç kapa. Aşağı indir. Şimdi ben size arkamı döneceğim. Dönmemek için şöyle yön <laughs> değiştireceğim. Şu şekle geldim. Şimdi sağ ayağımın üstü yerde, sol ayağım yanda. Sol elle ileri uzadım. Sonra side plank. Buradan ileri uzadım. Şuraları sıkıştırıyorum. Side plank. Belki böyle Kapalabhati nefesi de yapabilirsin. Ve şimdi sonuncu, iki el yerde, dört ayağa doğru geçtim. Şimdi dört ayağa geçtikten sonra aşağı bakan köpeğe doğru gel. Ayaklarına doğru elleri yürüt. Ellerini kalçana al ve yukarı kaldır kendini. Şimdi yukarı kalktıktan sonra kollarını yukarı uzat. İki elin arası şu şekilde gösteriyorum. Birleşik de olur. El parmaklarını da kenetleyebilirsin. Ayakların arası açık kalsın tavsiyem. Sağ ve sola. Bir metronom gibi düşün. Kapalabhati nefesiyle.
Son on. Ve buradan elleri serbest bırak. Şimdi ayaklarının arasına hatta örtülerimi alacağım. Çünkü örtülerle sonunu bu şekilde tatlı bitirelim. Ama daha iki pozumuz var. O yüzden şimdilik örtülerimiz şurada yakınımızda kalsın. Hatta metinimizin önüne yerleştirelim. Çünkü oradan kullanacağız. İkisini ayrı olarak yapmanı tavsiye ederim. Çünkü ikisi de lazım olacak. Şimdi şu şekilde e, çömelmeye gel. Önce böyle yapalım. Şimdi çömelmeye gelip Malasana bir tanesini örtülerden buraya, diğerini diğer tarafa. Şimdi Malasana'yı ben herhangi bir şey koymadan yaptım altına. Ama blok yerleştirip blokla beraber kalabilirsin. Çünkü bir dakika kalacağız. Bu örtüler bacakların içine lenf nodları var. Lenf nodlarına masaj yapıyor. Şimdi birazcık o sıvıyı harekete geçiren, geçirecek şekilde hem nefesle hem bedensel hareketle destek olduk. Biraz uyarı yaptık. Ve bu pratikleri özellikle kısa tutuyorum. Bundan birkaç tane daha olacak böyle lenf sistemini destekleyen. Ee, dediğim gibi bunlar immün, özellikle bağışıklık sisteminizi güçlendirmek, enflamasyonu gidermek ve ödemden kurtulmanız için. E, kilo vermekte zorlananlar, alerjileri olanlar, sivilceleri olanlar, kızarıklık bedeninde, zihin bulanıklığı yaşayanlar. İşte bu akışlar tam size göre. Kendim için bir şey yapayım dedim. Hepimize çıktı. Şimdi bir dakika tamamlandı. Sol taraftakini çıkar, onu kenara koy. Metinin önüne doğru çevir. Sol dizi yere getir ve sağ bacağın üzerinde olacak şekilde alçak hamledesin. Böyle kalabilirsin. Veya biraz daha ben derinleştirmek istiyorum deyip dersen sağa dönüp kalabilirsin. Yine bir dakika kalıyoruz burada.
Şimdi aynı biraz önce yaptığımızı yapacağız. Sağ taraftaki örtün kalsın. Sol tarafı da örtüyü yerleştir ve yine çok güzel bir görün Malasana. Özellikle boşaltım sistemi ile ilgili sıkıntısı olanlar mutlaka tavsiye edilir. Ve bu I B S içinde, kabızlık içinde özellikle. Çünkü bağırsaklarda dediğim gibi lenf nodları da var. Bağırsakların kendisi de zaten boşaltım sistemi. Oradaki lenf nodlarını uyararak lenfatik sistemi, yani lenfatik akış, lenf drenaj sistemini de harekete geçirmiş oluyorsun. Bir on beş saniye daha kaldı. Şimdi sol bacak sola doğru çevirdim, sağ dizi yere koydum. Dediğim gibi iki el yerde kalabilirsin. Ya da biraz önce yaptıysan twist'te durabilirsin. Şimdi öne doğru çevirdin. Örtüleri artık çıkart. Örtülerden kurtulduk. Şimdi örtüleri bırakarak rahat bir oturuşa gel. Şimdi son kapanış. Boyun kısmı. Burası çöpün boşaltıldığı yer. O yüzden biz de o çöpleri boşaltılmasına destek olacağız. Şimdi boynunu yukarıya doğru şöyle fırçalıyorsun. Ve sonra sağ elinin şöyle tersi boynu kulağın tam arkasına, sol el önünde ve başını biraz uzaklaştırıp sanki göz ucuyla sol omzuna doğru baktın. Başı da arkaya doğru alarak. Ve, ve şimdi serbest bırak. Aynısı diğer tarafta. Şöyle geriye aşağı doğru çektim ve bakışımı sol omzuma getirecek şekilde.
Ve şimdi serbest bıraktım. Çok teşekkür ederim. Bunu özellikle ödemin varsa, e, tavsiyem sabah ve akşam beş gün boyunca yapma. on dakika zaten. Ha ben ikisini yapamam, mutlaka bir kere yap. Çünkü yani bir gün yaptım, oh geçti ödem <laughs> olmuyor. E, reglin beş gün yedi gün sürüyorsa bütün regli döneminde yapabilirsin. Bunun regline herhangi bir zararı yok. Hatta tam tersine yararı var.